Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe pazar günü iç sahada ligde altıncı sırada bulunan Sivasspor'u konuk edecek. Aslında son dönemde formda da bir Sivasspor takımı var. Ee, Bülent Uygun'la beraber yükselişe geçen bir takım var. Ve biz de iç sahada e, Sivasspor galibiyetiyle beraber milli araya gitmek için sahaya çıkacağız. Bu programda da Sivasspor'un oyun yapısını sizlere anlatacağız. Ligde bu üç maçlık galibiyet serisi nasıl geldi? Gollü maçların ardında perde arkasındaki oyun planı nedir? Takımın artıları eksileri neler? Dilimiz döndüğünce bu içerikte sizlere bunları anlatmaya çalışacağız. Sizler beğenip abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Biz yavaştan içeriğimize Sivasspor maçını anlatmaya geçelim. Tabii Sivasspor maçına değinmeden önce A Z Alkmaar maçına birkaç cümleyle de olsa değinmek lazım. Can sıkıcı bir mağlubiyet. Yani keyiflerimizin kaçmasına sebep olan, Perşembeden beri gerçek Fenerbahçe taraftarını üzen, suratını düşüren bir mağlubiyet oldu. Ya bazı çevrelerce bunun bir yol kazası olarak görülebilir ama ya benim üzüldüğüm nokta sezonun en kötü futbolunun e, Trabzonspor galibiyetinin sonrasına denk gelmesiydi. Ben büyük hayal kırıklığı yaşadım Trabzonspor galibiyetindeki o sevinci gördükten sonra ve e, oyunculardan da, sahadaki oyunculardan da bir tepki bekledim. Yani şöyle söyleyeyim size, kötü mücadele etmek, kötü koşmak kabul edilebilir bir olay değil. Yani kötü oynayabilirsiniz, gününüzde olmayabilirsiniz ama sahada Fenerbahçe'nin e, büyüklüğünü görmediğinizde, Fenerbahçe oyuncularında o reaksiyonu görmediğinizde eleştirilerin odağı olursunuz. Ve bu eleştiriler sonucu hesap vermesi gereken kim olursa olsun, yönetim de hesap verecek, antrenör de hesap verecek, oyuncular da hesap verecek ve Fenerbahçe'yi bu çıkmazdan çıkartmaları lazım. O yüzden işin saha içi boyutuyla değerlendiremeyeceğimiz bir maç bizim A Z Alkmaar maçı. O yüzden sadece hayal kırıklığı olarak değerlendirip gerekli e, mekanizmalarında gerekli sorumlulukları alması gerektiğini söyleyerek Sivasspor tarafıyla devam edeyim. Fenerbahçe ligde oynadığı Samsunspor beraberliği sonrası Bodrumspor galibiyeti ve geçen hafta Trabzonspor galibiyetiyle beraber iki maçlık bir galibiyet serisinin içinde. Bunu iç sahadaki Sivas maçıyla beraber üçüncü maça taşımak istiyor Fenerbahçe milli ara öncesi. Tabii ki sakatlıklardan bahsederek başlayayım. Jayden Oosterwolde sezonu kapatmıştı, onu kaybettik. Ee, Cengiz Ünder bireysel çalışmalara başlasa da Sivasspor karşısında forma şansı bulması zor olacaktır. İrfan Can Kahveci bir sakatlık yaşadı. Onun da Sivasspor karşısında olmayacağı garanti. Kısa bir süre daha sahalardan uzak kalacak. Milli ara dönüşü tekrardan onu değerlendiriyor oluruz. Ve Djiku, e, Djiku şu an Sivasspor maçında oynar mı şüpheli durumda. Yine Becao Çağlar ikilisiyle başlayabilir Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, ki Jose Mourinho da cezalı durumda bu arada. Yine yardımcı antrenör e, takımın başında olacaktır Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'nin Sivasspor karşılaşmasında.
E, bu eksikliklerin yanında Sivasspor tarafında da takımın en önemli oyuncusu olan Rey Manaj, arka adalesinde yaşadığı sorun sebebiyle Fenerbahçe maçında oynamasının zor gözüktüğü haberleri var. Yine takımın tecrübeli oyuncularından Uğur Çiftçi'nin de kart cezası sebebiyle takımımıza karşı forma giyemeyeceğini de bu noktada eklemek lazım. Aslında Sivasspor iki maç üst üste yenilgi aldıktan sonra Bülent Uygun'a karşı eleştiriler de yükselmeye başlamıştı. Önce iç sahada Başakşehir'e karşı iki bir yenilmişlerdi. Dönüşünde Göztepe deplasmanından üç ikilik mağlubiyetle dönünce Bülent Uygun eleştiri noktalarının hedefi haline gelmişti. Sonra üç maçlık galibiyet serisi onun da yerini sağlamlaştırmasını sağladı. Önce iç sahada Hatay'ı üç ikilik skorla yendiler. Adana Demirspor deplasmanından dört ikilik bir galibiyetle dönüp geçtiğimiz hafta on kişi kaldıkları da mücadelede Sivasspor, e, Rizespor'u iki birlik skorla iç sahada mağlup edip üç maçlık galibiyet serisini sürdürmüş oldular. Aslında baktığınızda bütün bu maçların her iki takımın da karşılıklı goller bulduğu, skor bakımından yüksek skorların çıktığı mücadeleler olduğunu görüyoruz. Yine içeride mesela Gaziantep maçı bahsetmediğim, o da üç iki bitmişti. Yani Sivasspor gol atıp gol yemeyi meyilli bir takım. E, işin hücum tarafında da var olan ama defansif sıkıntıları da olan bir takım ve Fenerbahçe'nin özellikle ön alanda Sivasspor'un bu zayıf, e, defans hattına karşı Uğur Çiftçi'nin de olmadığı senaryoda daha aktif olması gereken bir maç oynaması gerektiğini söylemek lazım sözlerimize başlamadan önce. Dilerseniz size Sivasspor takımının da Fenerbahçe'ye karşı nasıl bir on bir ile sahaya çıkabileceğini anlatarak devam edeyim. Yıllarca Sivasspor kalesinde Ali Şaşal Vural vardı. otuz dört yaşındaki tecrübeli kaleci. Bu, bu sene Macar takımı Újpest'ten, e, Nikolic'i aldılar ki Nikolic yirmi yedi yaşında. Sırp milli takımında da oynamış. Genç yaş alt kategorilerinde hep oynayan bir kaleciydi. İyi bir yatırım yaptılar ona. Uzun da bir kaleci. bir doksan beşlik bir kalecidir. Hava hakimiyeti vardır. Bülent Uygun yan top zafiyeti olmayan kalecileri sever. Nikolic de bu profilde bir kaleci. E, merkezde özellikle ön alanda göbekten gelen şutlara karşı zafiyeti var Nikolic'in ama yan topları rahatlıkla tutan, savunmasını rahatlatan, orta kafa golde, e, pivot forvetlere karşı üstünlük sağlamaya çalışan bir oyuncu olduğunun altını çizmek lazım. Fenerbahçe gibi Dzeko, En-Nesyri veya ikisi aynı anda sahada yer aldığı orta kafa gol, yüksek top oynadığı senaryoda Nikolic'in de bu bakımdan etkili bir kaleci olduğunu ve yerden de pozisyonlara karşı Fenerbahçe'nin bu maç özelinde hazırlıklı olması gerektiğini, e, söylemek lazım kaleciye baktığımızda. Kaleci Nikolic'in önünde aslında bir dört bir dört bir dizilişi görüyoruz Bülent Uygun'dan. E, dörtlü stoperin önünde ön libero oynatmayı seviyor. Mesela Uğur Çiftçi sol bekte oynayamayacağı için otuz altı yaşındaki kaptan Ziya oynayacaktır. Sağda da otuz yaşında Murat Paluli oynuyor hala. Ya bu bakımdan iki yaşlı bekle de oynadığını ve bunların sık sık hücuma katılmak yerine daha defansif görevlerin olduğunu da söylemek lazım. Özellikle Uğur'un yerine oynayacak Ziya Erdal'a karşı Fenerbahçe sağ ön tarafında, e, muhtemelen Dušan Tadić oynayacaktır İrfan'ın sakatlığı sebebiyle.
E, yapabileceklerini mutlaka altını çizmek gerek. Orada bir Tadic Ziya Erdal eşleşmesinden Fenerbahçe'nin maksimum seviyede faydalanması gerekir diye düşünüyorum. Murat Palili yıllardır ligimizde oynayan, sağ bek mevkisinde ortalama performans veren bir sağ bek oyuncusu. Bu noktada Maximin Murat Palili ikilisinden de ben Fenerbahçe'nin ciddi avantaj sağlayabileceğini düşünüyorum seyircisi önünde. Yani oyunu kanatlara yığdığımızda merkezde hava toplarında etkili bir kaleci varken, etkili bir stoper hattı varken Radakovic'le Sonko'yu kastediyorum stoper hattında da. Radakovic hava toplarında attığı gollerle şu an Rey Manaj'dan sonra takımın en golcü ikinci oyuncusu. Sonko desen e, Ludogorets'ten kiraladılar. O da Gambiya asıllı İsveçli oyuncu. O da hava toplarında iyi bir oyuncu. Yani merkezi yüksek toplarda iyi tutan bir Sivasspor savunması var. Bu noktada beklerden Sivasspor e, savunmasını açmak, Murat Palili ve Ziya Erdal'ın zaaflarından faydalanmak Fenerbahçe'yi daha kolay skora getirecektir diye düşünüyorum. Bu merkez hatta Samba Kamara'yı da oynattığı oluyor stoperde Bülent Uygun'un da. Sonko geçtiğimiz Rize maçında iki gol attığı için kolay kolay bence Radakovic'in partneri olma şansını bırakmayacaktır Bülent Uygun. Hazır oyuncu da iki gol atmışken stoperde onu oynatacaktır. Mesela Ponguras oynadı bu ikili oy-, e, stoperin önünde Rizespor'a karşı. Daha defansif bir anlayışla sahaya çıktılar. Ponguras aslında stoperken aslında yer yer bu stoperi beşleyen, hani dört bir dört bir dediğim dizilişi beş dört bire çeviren bir Bülent Uygun gördük Rizespor'a karşı. Özellikle skor üstünlüğünü aldığı dakikalarda. Muhtemelen Fenerbahçe'ye karşı da bu hattı kurmak isteyecektir, beşli hattı. Onların önünde de Samuel Moutoussamy ile Charisis oynuyor. Bunlar da zaten defansif meziyetleri yüksek oyuncular. Samuel Kongo milli takımında yıllarca ön libero oynadı. Charisis baktığımızda Ponguras'la beraber hem aynı ulustan gelmesi hem ligimizin dinamiklerini fiziksel açıdan bilmesi bakımından orta sahada isteyecektir. Yani orta sahada dinamik fizikli bir ekiple sahaya çıkmak isteyecektir Bülent Uygun Fenerbahçe'ye karşı. Bu noktada tabii ki Amrabat, Fred, İsmail Yüksek, Szymański ekibinden hangisi oynarsa oynasın Fenerbahçe'de ekstra mesaide olmaları gereken bir gün Fenerbahçe'yi bekliyor. E, kanatlara baktığımızda ise aslında tanıdığımız oyuncular var. Sağda ligimizde birçok farklı takımda forma giyen Fode Koita var ki o zaten asıl mevkisi forvet olan bir oyuncu. Oradan kenar forvet, içeri merkeze kat edebilen hızlı oyuncu sevgisi vardır Bülent Uygun'un. Yine Fode Koita tercihinde onu görüyoruz. Solda ise eski Fenerbahçeli Garry Rodrigues'i oynatıyor Sivasspor. O da kötü bir Ankaragücü kariyeri sonrası Sivasspor'a gelmişti. E, Garry Rodrigues de bildiğiniz gibi içeri kat etmeyi, dribbling yapmayı seven bir oyuncudur. Hem Koita hem Rodrigues Fenerbahçe eksik yakalamak üzerine kurulu bir sistemin parçası olacaklar. Ve Rey Manaj'ın yokluğunda da forvette Keita Balde oynuyor. Balde'yi Inter'den hatırlarsınız, Monaco'dan hatırlarsınız. O da açık alan bulduğunda etkili olabilen bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Yani kısaca Bülent Uygun takımına baktığımızda orta sahada dinamik, fizik gücünü yükselten ve attığı uzun toplarla savunmayı dengesiz yakalamaya çalışan Fode Koita, Garry Rodrigues, Balde üçlüsünün yerleşimiyle beraber buradan E, bu dengesizlikten skor bulmaya çalışan bir Sivasspor takımı sezinliyoruz. Aslında bu yüzden çok gol atıp çok gol yiyorlar. Rey Manaj gibi bir bitirici olmayacak önde ama Keita Balde'nin de gerek iki ayağında kullanabilmesi, gerek hızı sebebiyle e, kumaşının da kaliteli olduğunu söylemek lazım. Mesela Rizespor'a karşı beni en şaşırtan e, durumlardan biri Sivasspor seksen sekizde Kamara değişikliğini hariç tutarsak maç boyu sadece bir değişiklik yaptı. Yani kulübeye baktığımızda Quincy Manning vardı, Emrah Başsan vardı kanatları yenileyebileceği. İşte Pritchard'ın sakatlığı vardı, o oynamadı. Ama e, yani kulübeden de çok faydalanmadığı bir maçı kazandı Rizespor'a karşı. O yüzden Fenerbahçe karşısında da Uğur'un yerine Ziya'yı sahaya sürüp hemen hemen aynı on birle çıkacağını öngörüyorum Bülent Uygun'un. Büyük resimde baktığımızda bizleri şöyle bir maç bekliyor. Sivasspor merkezden fizik gücüyle üstünlük sağlamaya çalışıp hızlı toplarla Fenerbahçe savunmasını dengesiz yakalamaya çalışacak. Bu top sürmeyi Koita, Keita Balde ve Garry Rodrigues'le yapacak. Arka tarafta ise özellikle savunma hattında olabildiği kadar merkezde hava toplarını bırakmamaya, hem kalecisi hem stoper ikilisiyle beraber yüksekten pozisyon vermemeye ama beklerdeki zafiyetini de kapatmaya çalışacak. Fenerbahçe'nin asıl oynaması gereken yer sağ beki ve sol beki Ziya ve Murat Paluli ikilisi olacak. Burada Maximin ve Tadic ikilisine de ekstra işler düşmesi gerekiyor. Onlarla fark yaratacağı bir mücadele Fenerbahçe'yi bekliyor Kadıköy'de diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Fenerbahçe A Z Alkmaar maçında tüm taraftarını hepimizi çok üzdü. Yönetiminden, futbolcusundan, antrenörüne kadar hepsinin özür maçı olması gereken bir maç bizleri bekliyor. Bu yüzden umarız milli araya Sivasspor'a karşı farklı bir galibiyetle girer. Kötü havayı bozar hale tekrar geliriz ve tekrardan hayal kurar seviyeye geliriz diyeyim. Yani oyuncuların da antrenörün de yönetimin de sorumlulukları olduğunu hatırladığımız bir maç olsun. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Gelecek Analiz Fenerbahçe programlarında görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.